Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir fıstıklı yaprak modeli anlatacağım. <laughs> Bunun adını ben koydum fıstıklı yaprak diye. Çünkü yaprakları yapmasını zaten biliyorum da yaprakların arasına fıstık koyarak. Bunu ben yabancı bir kanaldan çıkardım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bu modeli sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl durur bilmiyorum yeleklerde ama çocuk hırkalarında, çocuk yeleklerinde çok güzel olacağını düşündüm. Tabii büyük yeleklerde de olabilir. Niye olmasın? İstediğimiz her şeyde yakıştırdıktan sonra çok da güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben size iki tane modeli anlatacağım böyle arkadaşlar, ikisini. Kenarlardan 4 tane tersimiz var. Yapraklarımızı beşer ilmek olarak başta hesaplayın. Çünkü yanlardan ikişer tane keserek ilk başladığımızda iki tane yatırarak ilmek aldığımız için bunu 5 olarak hesaplayın. Ortasında 8 tane tersimiz var. 5 tane yaprağımızın modeli var. 4 tane de kenarımıza yaptım arkadaşlar. Ben böyle sayılarını hesaplayarak iki sıra ters olarak dolandım arkadaşlar. Modelimi anlatmaya başlayayım hemen. 1, 2, 3, 4. Ters olarak başladım arkadaşlar. İpimi arkaya atarak iki tanesini sağ tarafa doğru kestim. Böyle. İpimi bir tane doladım. Ortadaki bir tanesini düz ördüm. Tekrar ipimi doladım. İki tanesini sola doğru yatırdım. İlk yaprak modelimiz çıktı arkadaşlar. Ortada 8 tane tersimiz var. 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar arkadaşlar ikinci yaprağımıza geçiyoruz. Tekrar iki tanesini birlikte önden alarak sağa doğru yatırdık. İpimizi doladık. Bir tane düzümüzü ördük. İpimizi doladık. Bu iki tanesini sola yatırdık. İkinci yaprak modelimiz de çıktı arkadaşlar. Kenarda kalan 2, 3 ve 4. Arka örgümüzün ters sırasındayız arkadaşlar. Burada da önde düz olarak ters olarak yaptığımız için burayı düz olarak yapacağız. 2, 3 ve 4. Ortadaki 5 ilmeğimizi de ters olarak öreceğiz arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar ortadaki ilmeğimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane düz olarak ördük arkadaşlar. Burası örgümüzün ters tarafı. Yapraklı olan yerimize geldik. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane tersimizi ördük. Yapraklarımızın üzeri düz olduğu için burayı arkadan ters örmemiz gerekiyor. Tekrar 4 tanemizi düz olarak ördük. 2 tane yaprağımız çıktı arkadaşlar. Ön taraftan. İpimizi tekrar baştan alıyoruz. Burayı ters olarak örgümüzün düz yüzü ters olarak devam ediyoruz. 3 tane tersimi ördüm. Tekrar arkadaşlar önden girerek 2 tanesini kestim, yana yatırdım. Bir tanesini düz olarak örüyorum. Ortadaki düzümün yanından tekrar artırıyorum. Ortadakini boş ördüm. Düz ördüm. Tekrar artırdım. 1, 2 tanesini düz olarak kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar arkadaşlar önden girerek iki tanesini yana sağa doğru kestim. Bir tane düzümü ördüm. Bir tane artırdım. Ortadaki çubuğumu ördüm. Bunlar yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar doladım. Düz olarak ördüm. İki tanesini kestim. Kenardan 3 tane tersimi ters olarak ördüm arkadaşlar. Arkadan düz olarak devam ediyoruz. Önden ters, düz yüzünden ters, ters yüzünden düz olarak devam ediyoruz. Terslerimizi ters olarak, yani öndeki düzlerimizi de arkadan ters olarak örüyoruz. Yapraklarımızın arkadan ters örüyoruz arkadaşlar. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu arkadaşlar. Tekrar buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ters olarak da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düzlerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar.
Örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. İki tane tersimi ördüm. Tekrar ipimi önden girerek örgümü sağ tarafa yatırdım. Bu yaprak oluşturuyoruz şu anda arkadaşlar. 2, 3 oldu yaprağımız. Deliklerimiz 3 oldu. 1, 2, 3. Tekrar ipimi doladım. Tekrar artırdım. Düz olarak ördüm. 2, 3 ve 4. İkisini birlikte kestim arkadaşlar. Yaprağımız oluşmaya başladı. 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. Tekrar iki tanesini yana yatırdım. 2, 3, bir tane ipimi doladım. Bir tane düzümü ördüm arkadaşlar. Bir tane düz daha örüyorum. Tekrar düz olarak devam ediyorum. Bunlar yapraklarımın üstü arkadaşlar. Tekrar iki tanesini yana kestim. Kenarda iki tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Ortada da 1, 2, 3, 4 tane tersimiz kaldı. Yaprağımız oluşmaya başladı arkadaşlar. Arkadan iki tanesini düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane tersimi arkadan ördüm. 1, 2, 3, 4 tane düzümü ördüm arkadaşlar. Tekrar terslerime geldim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 2 tane düzümü ördüm arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Yapraklarımız ortaya çıkmaya başladı. Tekrar iki tanesini yan tarafa yatırarak ikisini birlikte kestik. Kenarımızda bir tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Düz olarak devam ediyoruz yapraklarımızın üzerine. 1, 2, 3, 4 oldu. Tekrar ortadan artırdık arkadaşlar. Bir tane doladık. 1, 2, 3, 4 ile 5'i yan yana kesiyoruz. 1, 2 tane tersimiz kalacak ortada. Tekrar 2 tane yana yatırıyoruz. Sağ tarafa yatırıyoruz. Bunları tekrar düz olarak ördük. 3, 4, bir tane doladık. Tekrar bunları doladık.
Pardon. İkisini birlikte keseceğiz. Kenarda tek ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Ters yüzündeyim arkadaşlar. Bir tane ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tersimiz 11 tane oldu arkadaşlar. Önden de düzümüz 11 tane oldu. Ortada 2 tane düzümüzü örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Kenardaki düzümü ördüm arkadaşlar. <clears throat> 1, 2, 3, 4. 4 tane deliğimiz oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane ajur deliğimiz oldu. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar kenardan bir tane düzümü ördüm. Artık yanlardan kesmeyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini ördüm arkadaşlar. Şimdi fıstığımızı yapacağız. Örgümüzün ön yüzünden ipimizi arkaya atarak önünden giriyoruz arkadaşlar. Böyle ön taraftan. Bir tane doladım. 1. Arka taraftan girip ikincisini aldım. 2. Tekrar önden girdim. Üçüncüsünü aldım. Tekrar arkadan girdim. 4. Tekrar arkadan önden girdim. 5. Tekrar arkadan girdim. 6. Tekrar önden girdim. 7. Tekrar arkadan girdim. 8. Hepsini birlikte tığıma toplayıp bir tane de ipimin üstündekini alarak fıstığımı yaptım arkadaşlar. İpimi şişime geçirdim. İlk fıstığımızı yaptık arkadaşlar. Tekrar hemen yanındakini düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar fıstığımızın üzerinde, fıstığımızla birlikte yaprağımızın üzerinde 11 tane düz olması gerekiyor. Arkada da 11 tane ters olması gerekiyor. Ortada 2 tane tersimizi ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Tekrar fıstığımızın üzerine geldik. Buraya dikkat edin arkadaşlar. İpimizi arkaya aldık. Normal bir fıstık yapılmasını bilen arkadaşlar özellikle sadece bu ipin bir önünden bir, arkasından girip 2, önünden girip 3, arkasından girip 4, pardon, önünden girip 5, 6. Arkadaşlar bir kere daha göstereyim. Doladım herhalde. Önün ipinden girdik. Bir tane çektik ama dolamadan. Tekrar girdik arkadan 2. Tekrar önünden girdik 3. Tekrar arkasından girdik 4. Tekrar arkasından önünden girdik 5. Arkasından girdik 6. Önünden girdik 7 ve 8. Hepsini birlikte topladık ipimize. Bir tane de tığımızın üzerindekini alarak fıstığımızı yaptık arkadaşlar. İpimizin üzerine alıyoruz ve devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada da fıstık işlemimizi yaptık arkadaşlar. Modelimiz böylece ortaya çıkmış oldu. Şöyle. İkinci model kurulumuna geçmeden önce arkadaşlar bir kere daha sizlere anlatmak istiyorum anlaşılsın diye. Arkada 11 tane ters öreceğiz. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Arkadan iki tane tersimi ördüm. Arkanın modeli de böyle çıkıyor arkadaşlar. Düz olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir tane de arkadan aldım. Örneğimiz böyle arkadaşlar.
Normalde fıstıklarımız değişik olur. Bu da değişik yapılıyordu. Ben bu modeli çok beğendim arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Özellikle bebek yeleklerinde zaten yapraklı modeller çok kullanıyor. Yapraklı fıstık modelini de görmüş olduk bu sayede arkadaşlar. Şimdi ikinci yaprağımıza geçtiğimizde yaprağımızı, fıstığımızı yaptık. Düz ters olarak, düzün üstünden ters olarak ikinci modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tekrar iki tanesini yana yatırarak bir tane artırıp fıstığımızın üstünden ikinci yaprağımıza başlıyoruz arkadaşlar. Tekrar doladım. Tekrar sol tarafa iki tanesini yatırdım. 1, 2, özür dilerim arkadaşlar. Düz olarak değil, ters olarak devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar iki tane ilmeğimi sağ tarafa yatırdım. Doladım. Tam fıstığımın üzerinden düz örgümü ördüm. Tekrar doladım. Sol tarafa yatırdım arkadaşlar. Kenarda kalan 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Örgümün ön yüzünde tekrar düz taraftan ters ördüklerimi örgümün arkasından düz olarak devam ediyorum arkadaşlar. 4 tanesini düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tanesini düz olarak ördüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4. İkinci modelimize başladık arkadaşlar. Örgümün ters yüzü böyle arkadaşlar. Tersinden böyle. Tersi de çok güzel. Sanki değişik bir kuleler var gibi. Kule kule çıkıyor örgünün ters yüzü. Ön yüzde böyle puf puf değişik çıkıyor. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Düz yüzündeyim. Ters olarak devam ediyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 4'tü 3'e düştü. Kenardan iki tanesini kesiyorum arkadaşlar sağ tarafa doğru. Bir tane düzümü örüyorum, bir tane artırıyorum. Fıstığımın üstünden tekrar düzümü örüyorum. Tekrar artırdım. Bir tane düzümü ördüm. İki tanesini sola doğru yatırıyorum.
Ortada kalan terslerimi örüyorum arkadaşlar. 1, 6. Tekrar iki tanesini yatırdım yan yana, yana arkadaşlar. Düz olarak ördüm. İkinci düzüm artırdım. Tekrar yaprağımın üstündeki düzümü ördüm. Tekrar artırdım. Bir düzümü ördüm. Yaprağımı yana yatırarak ikisini birlikte kestim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Tekrar ters yüzündeyiz arkadaşlar. Tekrar düz olarak. Arkadaşlar arkadan tersi ters düzü düz olarak diyeceğim ama örgü anlaşılsın diye iki taraflı da anlatmaya çalışıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 oldu. Yaprağımızın üzerindekiler 7 oldu. Aslında ters yüzünde ters ters düzü düz olarak örüyorum ama sayılar belli olsun diye sayarak anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenarda kalan 3 tane düzümü ördüm. Örgümün ters yüzü. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. İki tane yaprağımı tekrar yana yatırdım. Pardon. 3 tane tersimiz vardı. 2 tane tersimizi ördük. Üçüncüden tekrar yana yatırdık arkadaşlar. 3, 2, 3 tane düzümü ördüm. Bir tane artırdım. Tekrar düzümü düz olarak aldım. Ortadaki yaprağımın düz yerinden tekrar 3, 2 tanesini sola doğru yatırdım. 1, 2, 3, 4. 2 tanesini tekrar sağa doğru yatırdım. Arkadaşlar bu ikinci yaprağımız. 2, 3, bir tane doladım. Ortadaki düzümü ördüm. Bir tane doladım, düzümü ördüm. 2, 3. Tekrar yaprağımı sola doğru yatırdım. 2 tane tersimi ördüm. Arkadaşlar anlaşılır olsun diye ben arkadan tersi ters düzü düz olarak örüyoruz demedim. İki taraftan da anlatmaya çalıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
11 tane olana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Aradaki dördümüzü ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 2 tane kenardaki düzlerimizi ördük. İkinci fıstığımızı da yaptığımız zaman videomu tamamlayacağım arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Tekrar sondan 2 tane kaldı. 2 tanesini yana yatırdım. Kenarımda tek ilmeğim kaldı arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5 oldu. Artırdığımla 5 oldu. 1, 2, 3, 4. Buradaki artırma deliklerimiz de 4 oldu. Tekrar ortadaki yaprağımızın üstünden düzümü ördüm. Bir tane artırdım. 2, 3, 4, 5 ve 6. İkisini birlikte aldım. Yan tarafa yatırarak 2. Bunu da sağ tarafıma yatıracağım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. Bir tane artırdım. Düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ile 5'i kestim. Kenar ilmeğimde bir tane kaldı. Örgümüzün ters yüzünden bir tane düzümüzü ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 oldu. 11 tane yapraklarımız 11 tane olduğu zaman modelimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Arkadan bunları sayarak bitirdiğimiz zaman ön tarafta da fıstığımıza geçeceğiz arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bir tane düzümü ördüm. Örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Şimdi fıstığımıza geçeceğiz. Tekrar ikinci fıstığımızı yapacağız. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Sayımız 11 tane oldu. Önden 11 tane düz, arkadan 11 tane ters. Ortadaki sayılarımız, ajur deliklerimiz 1, 2, 3, 4 tane oldu. 1, 2, 3, 4 ve 5. Elinize yatan herhangi bir tığ ile birlikte tekrar fıstığımıza geçtik arkadaşlar. İpimizi arkaya alıyoruz.
İlmeğimizin önünden bir tane çekiyoruz arkadaşlar. Arkasından girip bir tane arkasından, bir tane önden 3, bir tane arkadan 4, bir tane önden 5, bir tane arkadan 6, bir tane 7, bir tane de buradan 8 tane olduktan sonra önden çekiyoruz arkadaşlar. Bu ilmeğimizi de buna katarak fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle 2, 3, 4 ve 5. Tekrar ortadaki iki tane tersimi ördüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar ortadan fıstığımızı yapacağız arkadaşlar. İpimizi arkaya atarak bir tane önden giriyoruz. İlmeğimizin önünden girdik. 1, arkasından girdik. 2, önünden girdik. 3, arkasından girdik. 4, önünden girdik. 5, arkasından girdik. 6, önünden girdik. 7, arkasından girdik. 8. Hepsini birlikte çekip ilmeğimizi de buna katarak ilmeğimizi taktık. Tekrar düz olarak örgümüze devam ediyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane tersimi ördüm arkadaşlar. Kenardan bir tane tersimi ördüm. Modelimiz tamamlandı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 oldu. Ortadan iki tane tersimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bir tane de düzümüzü ördük. Örecek arkadaşlara kolay gelsin arkadaşlar. Örgümüzün iç yüzü böyle, modeli böyle.
Düz yüzümüz böyle fıstıklı ajur modelimiz. Fıstıklı yapraklı fıstık modelimiz. Bunun ismini ben koydum arkadaşlar. Çünkü ismini bilmiyorum. Dilini bilmediğim bir yerden çıkarmaya çalıştım ben bunu. Çok hoşuma gitti. Puf puf böyle. Modelimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Ön yüzümüzden tekrar modelimizi kurarak devam edeceğiz. Örecek arkadaşlara kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.